Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Okan Dost. Bugün sizlere derin ven trombozunu anlatacağım. Derin ven trombozu en sık bacak olmak üzere bacak, kalça ve kollardaki ana damarlarda pıhtı oluşmasıdır. Hiç semptom vermeyeceği gibi akciğerlere pıhtı atıp ciddi nefes darlığı ve hayati tehlike arz eden klinik tablolara kadar seyredebilmektedir. Bunu yaratan birçok faktör vardır. 40 yaşından sonra risk 2 kat artmaktadır her 10 yılda bir. Genetik faktörler derin ven trombozunu oluşturan en önemli etmenlerdir. Uzun süre hareketsizlik derin ven trombozunu arttırır. Oral kontraseptif dediğimiz doğum kontrol hapları derin ven trombozu gelişiminde oldukça etkilidir. Hatta kestikten sonra bu ilaçları 3 ay kadar bu risk devam eder. Bir takım cerrahi girişimler hareketsiz kalmamızı gerektiren ortopedik operasyonlar olabilir. Keza sigara en önemli faktörlerden birisidir derin ven trombozu oluşumunda. Operasyon olduğumuzda aldığımız anestezi çeşidi bile derin ven trombozu oluşumunu etkilemektedir. Peki derin ven trombozu oluştuğunda nasıl bir bulgu verir? Özellikle ağrı, bacak veya kolda ani şişme, morarma şeklinde bulgu verir. Tanıyı nasıl koyacağız? Bu konuda mutlaka bir klinisyen olan kalp damar cerrahisi uzmanı tarafından değerlendirilmeniz gerekir. En önemli tanı kriterlerinde D-dimer dediğimiz bir tetkikin yapılması. Bunun yanında Doppler ultrasonografi, tomografi, MR gibi tetkiklerle değerlendirip tespit edilmesi gerekir. Tespit edilip teşhis konulduktan sonra mutlaka ama mutlaka hekim tarafından kan sulandırıcı ilaçlarla takip ve tedavi edilmesi önemli. Derin ven trombozu ile varislerin karıştırılmaması gerekir. Akciğere pıhtı atması derin ven trombozu sonucu oluşan bir sıkıntıdır. Varislerden pıhtı atmaz akciğere ve ana damardan pıhtı atar. Varislerden pıhtı atmaz. Bu tarz durumlarda hastalarımızın endişe etmemesi önermekle birlikte endişe ettikleri durumlarda bir kalp damar cerrahisi uzmanına görünmelerini tavsiye ederim.